Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay, lezzeti olay yaratan ipek gibi kremasıyla yalancı profiterol tarifim var. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapılışına geçelim. Gerekli olan malzemelerimiz yirmi adet kedi dili bisküvi, bir litre süt, yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, bir adet yumurta sarısı, bir paket toz krem şanti, bir paket çikolatalı sos ve ayrıca iki su bardağı süt kullanacağız. Öncelikle kremamızı hazırlamakla başlayalım. Uygun bir tencerenin içerisine şeker, un, nişasta, yumurta sarısı ve sütü ekleyelim. Hiç topaklanma kalmayacak şekilde karıştırıp ocağa alalım. Ocağın başından hiç ayrılmadan karıştırarak göz göz olana dek pişirelim. Pişen kremamızın üzeri kabuk bağlamaması için streç filmle kapatalım. Buzdolabında en az iki saat dinlendirelim. Soğuyan kremamızın üzerindeki streç filmi alalım. Bu aşamada streç filmi kapatırken her yerini kapatmaya özen gösterelim. Daha sonra üzerine bir paket krem şanti ekleyelim. Yarım su bardağı soğuk sütü ekledikten sonra mikserle kıvam alana kadar yavaş yavaş çırpalım. Kedi dili bisküvilerimizi elimizle üç dört parçaya bölüp kremamızın içerisine atalım. Hazırladığımız kremayı dilediğiniz pastalarda kullanabilirsiniz. Gerçekten kıvam ve lezzeti harika oluyor. Ben bu tarifte toplamda yirmi adet kedi dili bisküvi kullandım. Kullandığım tüm malzemeleri detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz.
Bisküvileri eklediğimizde kremamız soğuk olmazsa bisküviler erir ve hiç hoş bir tat olmaz. O yüzden kremamızın soğuk olmasına özen gösterelim. Ayrıca beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın. Kremamıza bisküvilerimizin tamamını ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Benim kremam soğuk olduğu için hiç bisküvilerim de erimedi. Eğer siz de verdiğim ufak püf noktalarını uygularsanız gerçekten çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Hazırladığımız kremalı bisküvili karışımımızı borcama alalım. Servis kolaylığı açısından dilerseniz kuplarda da yapabilirsiniz. Bir spatula ile borcamın her yerine eşit miktarda yayalım ve düzeltelim. Pastamız dinlenirken biz de hemen sosumuzu hazırlayalım. Uygun bir tencereye bir paket çikolatalı sosu alalım.
iki su bardağı sütü ekleyip çırpalım. Daha sonra ocağa alalım. Göz göz olana kadar pişirelim. Neden iki su bardağı süt kullandı diye düşünecek olursanız ben kıvamının koyu olmasını istediğim için sadece iki su bardağı süt kullandım. Sizlerin de benim verdiğim ölçülerde kullanmanızı tavsiye ederim. Pişen kremayı kabuk bağlamaması için ara ara karıştırarak soğumasını sağlayalım. Soğuyan çikolatalı sosumuzu tatlımızın her yerine gelecek şekilde dökelim ve bir spatula yardımı ile düzeltelim. Üzerini ben file badem ile süsledim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Buzdolabında en az iki saat, hatta vaktiniz varsa bir gece bekletirseniz hem servis yaparken daha rahat yaparsınız, hem de lezzet açısından bekledikçe daha da güzel oluyor. İster kaşık kaşık, ister dilimle servis yapabileceğimiz pastamız hazır. Kıvam olarak da görüyorsunuz, gerçekten muhteşem görünüyor. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.